Selamünaleyküm arkadaşlar. Denizli Bozkurt'tayız. Rakım bin dört yüz. E, fidan dikimindeyiz. Bu bahçe Temmuz'da alınan bahçeydi. E, şöyle fidanı göstereyim hemen. Kökü, şöyle boyu. Tamam, devam edin. Dikim şeyini gösteriyoruz arkadaşlar. Burası düz bir alan. Düz olduğu için biraz e, yüksek dikim yapıyoruz. Yaklaşık normalde üç beş santim koyuyorsak bunu on santim gibi aşı yerini yukarıda bırakıyoruz. Aşının yapıldığı yeri. Ee, burada yazın kar, e, su birikintisi olacağı için fidanı boğmasın diye mümkün olduğu kadar yukarıda dikiyoruz. Şimdi dikilmiş de gösteririz, dikerken de gösteririz. Burayı bu şekilde bir göstermiş olalım. Şöyle tam görünsün. Hafif bir çiğneme yapıyoruz toprağa attıktan sonra.
Yoktur yoktur o kıyıda.
Bunlar Chandler fidanlar arkadaşlar. Burası şöyle etrafı da göstereyim.
Her yer yok mu sözü sondur akıyı.
Denizli Bozkurt bin dört yüz rakım.
İki çukur var işte orada.
Şöyle yavaşça göstermiş olayım. Pirömer denilen bir bölge. Şu anda dikmezsek e, burada bir yağmur yağdığı zaman artık e, Haziran ayına kadar bu araziye girilmez. E, burası kar, kış, soğuk, bol olan bir bölge. O yüzden dolayı e, biraz erken dikim, mümkün olduğu kadar erken dikim yapmaya çalışıyoruz. Fidanlar söküldü geldi. Gördüğünüz gibi e, iki metre üstü fidanlar bunlar. Yakından da kalını da gösteririz. Şöyle dikimi iyice gösterelim. Yüksek dikim yapıp etrafını çanak yapıyoruz. Can suyu verdikten sonra e, bu çanakları kapatacağız geri. E, ıslak toprak bırakmayacağız. Çünkü burası e, sabah geldiğimizde kırağa düşmüş oluyor. Don, e, toprak hafif don tutmuş oluyor. E, verdiğimiz can suyu don tutmasın diye e, can suyu verdikten sonra üzerine kuru toprak atacağız ve e, dondan korumuş olacağız fidanı. Donarsa, iyi soğuk olursa, donarsa zaten şey yapar. E, To, can, verdiğimiz can suyunu da dondurur. İç Anadolu'da özellikle Sivas ve daha doğu olan bölgelerde siz de buna dikkat edin. Bakın aşıyı to, normal toprak seviyesi şöyle aşağıdan göstermiş olayım. Burayı ise fidanı zaten yaklaşık on santim yukarıda diktik. Aşı yeri de şu anda beş santim toprağın dışında. Fidanın kalınlığı da pişkinliği de bu. Bakın hiçbir hastalık veya bir renk değişimi yok. Sağlıklı fidan. E, fidan ihtiyacı olan arkadaşlar da bu arada iletişime geçebilir arkadaşlar. Görüldüğü gibi zaten şu fidan iki kırktan aşağı değil. Şeyden itibaren, aşı, aşıdan itibaren iki kırktan aşağı değil.
Aşağı.
Kökle zaten iki buçuk üç metreyi buluyor.
İyi.
Biraz düzelteyim.
Doğru yukarı bak da. Orada orada.
Az bir şey daha çiğnemiş olayım.
Yaklaşık e, normal toprak seviyesinden on santim yukarıda oldu. Aşı yeri de beş santim toprağın dışında oldu. Şöyle başka dikilmiş de göstereyim. Bazılarında on santim. Şöyle bakın, normal toprak seviyesinden. Burası düz arazi olduğu için şöyle tam göstermeye çalışıyorum. Burası düz arazi olduğu için fidanı mümkün olduğu kadar yukarı dikiyoruz ki kışın yağmurdan, kardan, sudan boğulma olmasın, fidan boğulmasın diye. Şöyle göstereyim. Burası toplam elli beş dekar arkadaşlar. sekize beş dikim yapıyoruz burada. Daha önceden dikilmiş ve aşılanmış olanlar da burada var. Daha önce Şebin, Bilecik, Sapanca, Gültekin, Yavuz gibi çeşitler dikilmiş buraya. Onlar don yiyince, ürün alınamayınca, hiç ürün alınamayınca, bizim sevdiğimiz çeşitler, yerli çeşitler her zaman severiz. Ama don yiyip ticari bahçelerde ürün alınamayınca e, sonra aşılatmış e, satan e, amca diyelim. Satan amca bunları aşılatmış. Şu anda Chandler'dan ürün alınıyor. İlk yıldan burada yaklaşık e, bir sekiz yüz iki arası bir, bir ton sekiz yüz kilo civarı ürün alındı otuz beş dekardan. Daha da bu artacak. E, biz Temmuz sonu gibi bu bahçe alındı ve bakıma başladığımız için ancak bu sene bu kadar oldu. İnşallah gelecek yıllarda daha da ürün artacak. Ora, oradaki fidanları veya daha önceden dikilmiş ağaçları da daha sonra gösteririz. Şu an dikimdeyiz. Burası beş dekar. Bir on beş dekar da diğer tarafta diktik. Bugün Allah izin verirse inşallah bu dikim işini de bitireceğiz. Şöyle bakın, burada da ke-, şey, dikimden, dikimle birlikte kenar çanaklıyoruz. Can suyu verdiğimizde sağa sola taşmasın diye daha sonra bu çanağı bozacağız. Kapatacağız. Ee, şeyde yazın e, sezonda suladığımızda bu fidan gövdesine veya toprakla birleştiği kök boğazı dediğimiz kısma su değmeyecek. Su değdiği zaman oralarda çürümeler yapıyor. Hastalıklar, mantar hastalıklar oluşturuyor. Onun için e, o kısma su değdirmeyeceğiz. Bu çanağı e, can suyu verdikten sonra bozacağız. Şöyle tekrar göstereyim fidanı. Bunlar iki metre üstü fidanlar genel olarak çok da güzel orada. E, kök temizliğini falan da ayrıca gösteririz. Ne yapıyoruz? E, yani her sene gösteriyoruz. Tekrar olsun. Görmeyen arkadaşlar tekrar tekrar görsün diye. Arkadaşlar orada bitirdiler. Bu tarafa doğru geliyorlar. Artık arazinin son kısmındayız. Zannediyorum bir on beş yirmi fidan daha diktiğimizde e, burayı bitireceğiz. Dikime devam. Arkadaşlar burada şu anda arkadaşlar şeyi de dikiyor. Tozlayıcıyı dikiyor. Siyah boyalılar, yakından da göstermiş olayım. Ronde fidanı. Siyah boyalılar ronde, beyaz boyalılar e, fernette, e, bir de yeşil boyalılar, onlar da fernor. E, bazen arada tek tük fernor da dikiyoruz Chandler için tozlayıcı olarak.
Burada şu anda e, fernor fidan, şey özür diliyorum, ronde fidanı dikiliyor. Burası bin dört yüz rakım. Belki hiç don olmaz ama biz risk olduğu için yüksek rakımlı yerlerde Chandler bahçelerine mutlaka ronde fidan da dikiyoruz. Chandler'ın tozlayıcılarından her zaman bahsettik. Yine de bahsedelim. Ana tozlayıcı biz fernette kullanıyoruz. Fernette kullanmamızın sebebi de üç yılda e, erkek çiçek çıkartmaya başlıyor. E, hemen e, Chandler'ı tozlamaya başlıyor. E, şey e, Franket kullanırsak sekizinci yıl gösterir ve doğru düzgün ürün tutmuyor. E, Fernette'nin ana tozlayıcı olarak Fernette, Fernette Chandler kadar ürün tutuyor. Ürün de kaliteli bir ürün. O yüzden genel olarak yani e, tozlayıcıdan da ürün aldığımız için genel tercihimiz Fernette oluyor. E, bir ana tozlayıcı. Buna ek olarak e, iverto e, koyuyoruz. E, bazen meylenisse koyuyoruz. E, bazen e, e, bunları bazen koyuyoruz. Ronde yüksek rakımlı don riski olan veya İç Anadolu'da don riski olan yerlerde rondeyi e, mutlaka koyuyoruz. E, eğer e, yani don riski daha fazlaysa e, meylenisse da koyabiliriz. Iverto olursa güzel oluyor iverto. Iverto yeni gelen bir çeşit olduğu için her zaman Iverto'yu bulamayabiliyoruz. E, bu tür tozlayıcılarla en az iki üç çeşit tozlayıcı koymak faydalı olacaktır. Chandler zaten aşama aşama geliyor. E, şey, Chandler'ın dişi çiçekleri yani ürün aşama aşama geldiği için e, yaklaşık bir aya yakın e, bahçemizde erkek çiçek olursa daha iyi olur. E, şeyde e, kök e, temizliği ve kök dezenfektanı ile de ilgili bir göstereyim. E, buradaki videomuzu sonlandıralım daha sonra. Son olarak böyle bir daha alayım arkadaşlar. Artık dört beş fidanımız kaldı. Buradaki dikim işimiz sonlanıyor. Zaten bir sıramız falan kaldı. beş fidan falan kaldı. Burada da geriye doğru bu beş dekarlık alanda Allah'ın izniyle bugün bitiyor inşallah. Daha sonra ne yapacağız? Ondan da bahsedelim. E, fidanın boyayacağız. Yaklaşık e, bir metresini, bir yirmisini aşıyla birlikte şu dışarıda kalan bölümü boyayacağız. Burası aşırı soğuk olan bir bölge. E, boyayacağız. Daha sonra e, siz eğer şey yapıyorsanız tepe vurumunu Mart ayında yapacaksanız, Mart ayında yapsanız da daha iyi olur. E, yanına herek bağlayıp herek dikip hereğe fidanları bağlarsanız daha iyi olur. Bu beyaz gördüğümüz fidan mesela Fernette fidanı. Onu da şöyle bir boyunu göstereyim. iki metre üstü bu da. iki metre üstü fidanlarla birlikte iki metre üstü Fernette fidanı.
E, e, herek dikin. E, ba-, hereye bağlayın. E, can suyuna arkadaşlar e, sıvı solucan gübresi, sıvı yarası gübresi ya da hümik asit gibi e, bir şey katın. Biz burada e, mikrobiyal gübre kattık. E, köklendirici mikrobiyal gübre katıyoruz can suyuna. Şeyi de göstereyim. Yani mikrobiyal gübrenin markası önemli değil. E, köklendirici etkisi olan, dikimde köklendirici etkisi olan e, mikrobiyal gübreleri kullanırsak daha iyi olur. Marka çok önemli değil. altı ay ömrü olduğunu unutmayın. Biz genelde şey alıyoruz. E, firmadan direkt alıp kullanıyoruz. Çünkü piyasadan alırsanız altı ay geçtiyse, üretimden itibaren altı ay geçtiyse mikrobiyal gübreler ölmeye başlar. İçindeki e, bakteriler ölmeye başlıyor. Onun için altı ay geçmesin. Burada fidanlar kök temizliği yaptığımız bölgeye geldik. Oradan da bir alalım. Arkadaşlar burada da burada da Hasan amcamız şimdi kök temizliğini yapıyor. Geçen yılda hatırlarsanız dikim videomuzda kök temizliği yapmıştı. Çok aşırı almıyoruz arkadaşlar. Mümkün olduğu kadar e, saçak köklere müdahale etmiyoruz. E, sadece sökümde eğer zarar gören yerler varsa oralar alınıyor. Saçak kök mümkün olduğu kadar kalabildiği kadar kalsın. Daha sonra e, şöyle Hasan amcamız temizledikten sonra biz fidan alıyoruz. Şöyle fidan alayım. Fidan alıyoruz. Burada bandırdığımız kovalarımız var. Şöyle göstereyim. Birinci kovamız e, şöyle göstereyim. Fungusit arkadaşlar. Sistemik fungusit. Markası önemli değil. Agrifos dört yüz olabilir. Meprol olabilir. Başka bir şey olabilir. Herhangi bir sistemik fungusite batırıyoruz. E, şeyden fidanlıktan gelen olabilir ki bir hastalık olur. Başka bir şey olur. Fidanlar şöyle göstereyim. Yara, bere, kanser izi şu anda yok. Tertemiz fidanlar. Zaten bu bizim kendi ürettiğimiz fidanlar. Onlardan geldi bu şey, oradan getirdik daha doğrusu, bandırmadan getirdik. Ee, nakliyeyle birlikte bir, bir bandırmadan getirdik. Köklere e, sistem fungisitle dezenfekte ediyoruz. İkinci kovamız e, normal su arkadaşlar. Daha sonra mikrobiyal canlı bakterilere bandıracağımız için e, bu fungisit onları öldürür. Normal suya bandırıp daha sonra şu gördüğümüz kahverengi olan su mikrobiyal gübre. Zaten bakın hava kabarcıkları hemen çıkmaya başlıyor. Ee, içinde canlı ve diri oldukları hava kabarcıklarından belli oluyor zaten bu mikrobiyal gübrelerde. Mikrobiyal gübrelere de bandırıp iyice bakın aşı yerini falan her yere iyice bandırıyoruz. Mümkün bandırabildiğimiz yere kadar bandırıyoruz. Daha sonra da dikeceğiz. E, fidan mikrobiyal gübreyle dikilirken e, şeyini, kök geliştiricisini üzerinde bulmuş oluyor. Bunu bu şekil kurumadan hemen götürüp dikebilirsek on numara oluyor.
Daha sonra götürüp az önce çektiğim gibi dikiyoruz ve boyayacağız. Boyadıktan sonra da şöyle tekrar almış olayım. Boyayacağız. Hereğe bağlanır. Sopa dikilip hereklere bağlanır. Kar olan, aşırı don olan yerlerde bez olarak fidan bağlama ipi kullanmayın arkadaşlar. Ünal dayımız şu anda bandırma işlemlerini yapıyor. Şimdi benim elimde kamera olduğu için tam onun gibi güzel bandıramamıştım. O güzelce bandırıyor. Bakın en son mikro, mikrobiyal gübreyi iyice bandırınca zaten iyice köpürdü. İçinde canlı bunlar. Bunun içerisinde dört çeşit bakteri var arkadaşlar. Havadaki azotu alan, topraktaki fosfor ve potasyumu çözen, ayrıca e, kireç veya diğer maddeler, e, toprakla bağlanmış e, diğer maddeleri e, bölen, e, parçalayan ve fidan kullanabileceği hale getiren e, bakteriler var. Fidan buna bandırıldığı, dikildiği zaman direktmen kendi üzerinde bulmuş oluyor bunları. E, yoksa e, fotosentezle ürettiği proteinlerle bunları besleyecek, çoğaltacak dibinde ve e, bunlarla e, topraktaki canlılığı artıracak. Organik maddesini <laughs> organik maddesini ve şeyini e, e, faydalı bakterilerini biz direkt yanında vererek, mamasını yanında veriyor gibi aynı vererek dikimi yapıyoruz.
Köpüğe bak köpüğe.
İnşallah faydalı bir video olmuştur arkadaşlar.
Şaşmaz burada, şaşmaz.
Fidanlar nasıl Ünal abi?
Çok güzel abim, çok güzel. Helal olsun.
Çok beğendin değil mi?
Çok güzel, çok güzel yetiştirmiş adam.
Tamam. Sağ olasın, teşekkür ediyoruz. Şöyle son bir alalım. Arkadaşlar Denizli Bozkurt İnceler Mahallesi'nde herkese selamlar, saygılar. Allah'a emanet olun. Başka videolarda görüşmek üzere.